Merhaba, ben Artex. Bu içerikte beşinci Minecraft hayatta kalma ve şehir kurma içeriği ile karşınızdayım. En son ee, ağaç evimizin etrafını biraz düzenlemiştik, e, temizlemiştik. Oradan kaldığım yerden devam ediyorum şimdi. Şimdi şöyle gidelim. Çubuk çıkmış. Güzel. Yine çubuk çıktı, güzel. Şunları toplayalım ki e, tahtadan tasarruf. Evet. Bunlar kendi kendilerine yok olur zaten. Şimdi şurayı da biraz şöyle de kırabiliriz aslında. Baltanın can, canı gitmesin. Orman ağacı fidanı güzel. Şunu da kır. Çık. Acıkmışız. Bir dolduralım elmayla. Doldurabildiğimiz kadar. Evet. Tümünü doldurdu. Kapat. Ee, şunu çevireyim. Sandık yapalım. Kaç tane? Bu sandıkların rengi de değişmişti değil mi? Her tahtaya göre. Yok, değişmemiş, güzel. Gerek kalmadı. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Hmm, nereye koyalım? Dur bir dakika yalnız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurayı bir düzeltelim de. Yarım yamalak olmasın. Aa, çık lan. Niye çıkmıyor ha? Hatta dur, şuraları da şey yapalım. Ben tahtadan tasarruf etmek için buraları es geçmiştim. Al, al bunu. Heh, tamam. Şöyle. Şöyle. Dur. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Hatta girişmişken biraz daha genişletelim. Aşağı düştü. Ee, ne tarafa doğru? Şu tarafa doğru genişletelim.
Hatta bir güzelinden bir çatıyı da yükseltelim. Bir, birkaç blok. Çünkü kafamız değiyor çatıya. Ne oldu lan Rex? Kediyi mi kovaladı, bir şey yaptı ama. Kediyi kovaladı sanırım hayvan. bir, iki. Dur. Hı. Yeter herhalde şey tahtalar. Ananı, yarım kalp kaldı. Nereye düştü o şey tahtası? Ee, meşe tahtası. Kayıp mı oldu? Şurada mıydı? Neredeydi ulan? Şurada mıydı? Boşuna da yarım can olduğunu unuttum. Yapacak bir şey yok. Tahtayı da bulamadım. Yazık oldu malzemeye. Neyse, yapacak bir şey yok. <clears throat> Şunu kır ulan. Aa, bunu da yok et. Müzik niye çalmıyor ya? Çalsın. Minecraft'ın müziklerini severim. <clears throat> Evet, güzel. Şurayı da alalım. Bunu da al. Şurayı hemen bir ışıklandıralım. Bunlar eski çatı tahtası. Ne oldu lan, bir kaybolmadı gibi bir şey oldu. Yok olur gibi oldu.
Ha, yatağın ne zıplıyoruz la? Yaylı demek ki yatak. Yani normalde öyle olması lazım. Tamam şimdi. Şimdi. Bunu şuraya koy. <clears throat> Şimdi bu doğal kaynaklar olsun. Şunları alalım. Dur, şunu koy. Al al. Bunu da koy. Al al al. Tamam, bu doğal kaynakların şeyi. Şunu da ıvır zıvırlar yapalım. Bunu koy, bunu koy, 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 koy. Şunları da koy, tamam şimdi. Şunu yak ya. Dur. Huni. Akşam olmuş, bir uyuyalım biz. <clears throat> Evet şimdi. <clears throat> Madenleri dur, kronometre kapanma. Madenleri aksak mı lan? İn bakayım aşağı. <clears throat> O ne lan orada? O ne lan? Bir şey yok. Hay. Biliyorum birader. Artık başlasam mı ya benim aklımda olan şey? Neyse şunlar bir kaybolsun da kestiklerimiz. Şimdi ne yapalım? Madenlere akalım biraz. <clears throat> Şöyle kömür mömür demir hani ne olursa. Böyle aşağı doğru. Blok blok.
Az bir dakika. Ben meşale yapmam lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şey, odun kömürü vardı sanırım sandıkta. Şu tahtaları da hem gelmişken içeri bırakalım da hiç yemeğimiz yok. Ne yapacağız? Karpuzun yarısını ver. Yarısını çevir tohuma. Şunları koy, bunu al. Tamam. Bunları da şöyle koy. Tamam. Bunu da yaka, yakacak ma şey olarak e, ne derler? Malzeme olarak e, ha, varmış. Evet ama şimdilik karpuzla idare edeceğim. Ben, <clears throat> ben ne yapacaktım, ne yaptım, ne geri döndüm. Hadi lan. Hı. Şey yok mu lan? Yok. Çok güzel. O zaman oluşturacağız. Orman ağacı. Şunu da al. Varmış zaten şey. Az bir dakika. Ha tamam, böyle oluyor evet. Bunu koy. Bir. Şundan lan atma. Ha. Sonra kendi üretim yerimizden de yapabiliriz. Evet, yirmi. Orayı kes. Yardır. Yosunlar güzel. Ayrıntı katmış oyuna. Ben meşaleyi e, zifiri karanlık oyun olunca koyuyorum. Hem şeyden tasarruf, kömürden hem de meşaleden tasarruf işte. Orayı da kes. Ee, evet. Şey çıksın artık bir kömür mömür. Bakalım kaçıncı kattayız. Ee, daha elli altıncı elli beşinci kattayız.
Hadi lan, hadi artık lan, hadi lan. Bir şey çıksın. Bir şey çıksın artık be. yedi nerede? iki üç dakikadır kazıyorum, bir alt çıkmadı. Ne oldu, yeni sürümlerde zorlaştı mı şeylerin çıkması? Madenlerin. Aa, zombi sesi geldi. Zombi bebek zombi sesi. Duydum. Buralarda o zaman mağara var. Şöyle bir kazalım. Köşeden köşeden. Şuraya bir tane meşale. Güzel. Dur. İlk ses. Düşman. Atıklar altmış. Bir tane de yetişkin zombi sesi geldi. Hadi lan bir çıksın artık. Karda mı kaldı? Nerede kaldı? T N T'miz de yok ki patlatalım burayı. Barut bulacaksın da onu şey yapacaksın da o çok uzun iş. Barut da sadece şeylerden çıkıyor. Creeper'lardan. Şuradan geliyor gibi ses. Ses kastım. Evet, buralarda bir yerde. Aha da kömür çıktı, hele şükür. Hele şükür. Şurayı da kazalım. Oh iyi, kömür bayağı çıktı. Aha da demir de çıktı, güzel. <clears throat> Dur. Hadi la çıkın la artık ortaya. Ha. Aha. Dur bir dakika. Bir dakika. Ha. Şöyle yapalım da eğilerek düşmeyelim. Ananın tövbe estağfurullah. Lan niye kırdın? Kömür. Ana uuu uf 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 dur. Hemen kaç. Kaç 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 kaç. Dur. Burası bayağı sıkıntılı bir yer. Re benziyor. Al bunu, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Bu da gitti. Dur lan. Kronometre kapanma.
O ne lan? Zombiymiş. Şurayı kapat hocam. Şurayı da kapat. Tamam. Şu boşluğa gelecek büyük ihtimalle. Neyse, inince oraya alırım ben. Buralar bayağı büyük maden yalnız. Yalnız. Bunların görünümleri değişmiş lan. Şimdi bir atlasak yere. Dur, can fullensin de. Hadi. Bir kalp. Hadi. Dol artık. Ananı yanlışlıkla düştüm. Bunlar ne lan? Bu ne? Sivri dam damla taşı. Aa, bebek zombi de burada. Çık lan. Yürü. Allah bin belanızı versin. Öldüm neredeyse. Allah sizin belanızı versin. Creeper da geldi anasını satayım. Neyse. Oraya kadar şey yaptık da. Benim bir tane daha sandık yapmam lazım. Gel bakayım. Ee, şöyle yapalım hatta. Abartı olacak biraz ama. sekiz, evet. sekiz tane oldu. Şuraya koy. Bunlar madenler. Bunu da şuna aktar. Doğal kaynaklar. Dur, yanlış oldu bir dakika. Tamam, şeyler dursun da sandıklar şunlar buraya. Bunlara isim de vereceğim yakında. <clears throat> Bir gelişelim, sonra şehirleşmeye başlayacağım. Evet, şehirleşmeye başlayacağım. Biraz gelişelim, biraz daha gelişelim. Yani en az bir demir setimiz olsun, ondan sonra şehirleşmeye başlayacağım ben. Uyu bakayım. Evet. Evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.